Merhaba, ben Zeynep.
Ben de İpek. Bugün yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü.
Dünya Çocuk Hakları Günü için Meyas Parkı'na geldim. Arkadaşlarıma sorular soracağım. Haydi gidelim. Adın ne? Güneş. Sence çocukların en önemli hakkı nedir?
Yaşam hakkı.
Senin adın ne?
Ege.
Sence çocukların en önemli hakkı nedir?
Serbest olmak.
Ne? Ömer. Bir çocuğu mutlu etmek isteseydin ona neler yapardın?
Dondurma mı alırdım, bir şey yapardım.
Ne?
Üç dilek hakkın olsaydı çocuklar için ne olmasını isterdin?
Ee, çocukların ölmemesi, yani yaşama hakkı görmesi, daha sonra şiddet görmemesi ve istediği çoğu zaman oyun parkına gidebilmesi.
Sence çocukların hangi hakkı olmalı?
Yaşam ve özgürlük hakkı.
Merhaba. Sence çocukların ne gibi hakları olmalı?
Bence dünya barışı, çocuk hakları, çocukların dışlanmama hakları. Çünkü bazen büyükler onlara çok kötü davranabiliyorlar.
Peki üç dilek hakkın olsaydı sen çocuklar için ne olmasını isterdin?
Eğitim hakkı, güvenme hakkı, yaşam hakkı.
Çocuk Hakları Günü için röportajımızın sonuna geldik. Teşekkür ederiz.
Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara.